Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber League of Legends Wild Rift'te en önemli olan birkaç şeyi size göstereceğim. Bu kısa bir video olacak. Şimdi öncelikle ben buraya giriyorum. Dur, burası şeydi, benim sezon arasındaki değişimim. Burasıydı galiba, evet. Arkadaşlar buradan istediğiniz her yere erişim sağlayabilirsiniz. Base var burada. Burada zaten can dolduruyoruz. Bunu herkes biliyordur. Şimdi ben size birkaç şey göstereceğim. Bunlardan biri mavi güçlendirici. Diğeri de mavi güçlendirme. Şimdi bu güçlendirme size hem enerji, mana hızı sağlıyor hem de saldırı hızınızı arttırıyor. Şuradaki kırmızı güçlendirme ise yani kızıl kaç mı? Yani kırmızı kor kabuk ise size saldırı gücü kazandırıyor. Yani anlayacağınız biri ma mana için, diğeri saldırı için. Şimdi dış kuleler var. Bu dış kuleler hani belli bir süreliğine barikatı var. Bu barikat kat kulelerin daha yavaş yıkılmasına sebep oluyor. Fakat fakat barikat düştükçe altın da geliyor. Barikatı yıktıktan sonra iç kule var. Bu iç kule herhangi bir barikat olmayan ve normal sıradan bir kule. Bu ise Invictor Kulesi. İn, inhibitor, invictor yani anladığınız şey şu. Şurada yazan. Bu kule ise, eğer bu kule dikkat etmeniz gereken en büyük kule. Bu kule yıkılırsa büyük minyon adı verdiğimiz bir minyon geliyor. Bu büyük minyonlar diğer minyonlardan hem daha fazla cana sahip hem de daha güçlüler. Anlayacağınız sert adam var. Şurada ejderlerimiz var. Ejderler türlerine göre güç, yetenek bahşediyorlar. Birkaç tane ejder var işte. Buz ejderi var. Toprak ejderi var. Su ejderi var. Buz ejderini buraya koymamıştım nedense. Bir de yampiri yengeç var. Yampiri yengeç size hem fazladan altın kazandırıyor hem size saldırmıyor. Fakat biraz hızlı, dikkat edin. Ve bir de görüş kazandırıyor. Şu ejderin önüne görüş kazandırıyor. Şu kısma. Görüş kazandırıyor.
Bu ma şey güçlendirmesinde, ate-, alev güçlendirmesinde gelen özellikler. Baron. Baron dikkat etmeniz gereken en büyük şey. Hem diğerlerine göre daha güçlü hem de diğerlerine göre çok iyi bir artısı var. Baron minyonlarınızı güçlendirir. Burada yazdığı gibi. Ortaya çıkma zamanı oyunun yedi yüz yirminci saniyesinde. Bu da yaklaşık olarak sanırım yirminci dakikasına denk geliyor. Dirilme sağlığı, dirilme sıklığı iki yüz on saniyede bir galiba. Ödüller takım Baron'a son vuruş yaptığında yüz saniye boyunca varlığını koruyan bir takım güçlendirmesi kazanır. Peki bu takım güçlendirmesi nedir? Aslında aşırı basit. Bu güçlendirme minyonları güçlendiriyor. Bütün minyonları, büyücü minyonları, yakın minyonları, bildiğimiz minyonların tamamını güçlendiriyor. Fakat bu dediği gibi on saniye sürüyor ki o da iki dakika bile değil, bir, iki buçuk dakika falan. Ondan sonra vadinin alameti var. Alamet aslında barona göre daha kolay yapılan ve daha çok tek bir koridora odaklanandır. Peki ya nasıl yani? Şimdi çok basit. Ben buradan istersem şu kısımdan bir alamet çağırabilirim. Bu alamet çağırması sonucunda alamet gelir ve küleleri kafa atarak ya da direkt yumruklayarak yıkmaya başlar. Durun, bir yanlış yere girdim, özür dilerim arkadaşlar. Tamamdır. Anlamışsınızdır herhalde. Şimdi zaten birkaç oyunda da görmüşsünüzdür. Bu kur-, bu merkez yapı en önemli yapıdır. Gerçekten en önemlisidir. Neden peki? Bu, bu merkez yapı kur-, kırılırsa, yani Nexus bu, yakılırsa her şey biter, oyun biter. Kaybedersiniz. Çoğunluğunu anlattım. Görüş. Keşif çiçeği. Bu keşif çiçeğini patlattığınız ya da vurduğunuzda tek bir cana sahipler. Belli bir alan görüş yayıyor. Ve bizim totemlerimizi ortaya çıkartıyor. Veya sizi, yani oradaysanız sizi de ortaya çıkartır. Şurada normal minyon var. Yakın dövüş minyon, büyücü minyon, topçu minyon ve bu süper minyon. Şu invokatör kulesi yıkıldığı zaman bu minyon ortaya çıkıyor.
Başka şurada can eriği var. Bu can eriğine vurduğunuz zaman belli tomurcuklar çıkıyor. Bu tomurcukları alaraktan hem mana kazanabilirsiniz hem de can kazanabilirsiniz. Ki zaten genellikle can için kullanılır. Ondan sonra cima bitkiler, çalılar size eğer rakip orada değilse veya orada herhangi bir şey yoksa siz görem göremezler, göremezler size. Pat saçan tohum. Bu tohum ise sizi kırmızı bir bölgeyle de oraya vurduğunuz zaman nereye gideceğinizi gösterir. Patlama yaratır ve sizi kaç kolaylıkla oraya gider. Genellikle pas baskınlar veya baskın yememek için patlatılır. Ya da kaçmak için. Kaçmak için gerçekten çok iyi. Yani çünkü nerede olduğunuza göre değişiyor. Şimdi gelelim ittirmemiz gereken yerlere. Bu destek kısmı. Yani burası da keşif totemi. Şu dediğim totem. Bu totem iki tane koyabiliyoruz. Max iki tane koyabiliyoruz. Üç tane canı var. Görünmez. Fakat belli bir süre geçerse kendiliğinden yok oluyor. Birkaç tane totem ile kendisine bulabiliyorsunuz. Ondan sonra cima gelelim ön önemli kısma. Kimler nereye gitmeli? İkili koridor, tekli koridor, orta koridor ve rastgele e, şuraya, şuraya veya tam aksine gelen yerler. Buradan şampiyonları görebilirsiniz. Kayn, Warwick, bileceğin, bilebileceğiniz şeyler. Buradan zaten gösteriyor size. Şimdi en önemli şey şu. Ejder koridoru, yani ejder, ejderin çıkmasına göre durumlar değişebilir. Örnek vermek gerekirse, eğer ejder çıkacaksa, şu bildiğiniz ejder çıkacaksa, kadim ejderha çıkacaksa üst koridoru ittirin. Orada bir minyon dalgası oluşsun. Oradaki kuleleri minyonlar ile darlayın. O zaman rakibin iki seçeneği var. Ya ejdere gidecek ya da üst koridordaki minyon dalgasını ittirecek. Minyon dalgasını ittirse bile buraya şuradan şuradan şuraya gelene kadar zaten yani bayağı bir uzun zaman geçecektir. Aynı şey ikili koridor için de geçerli. İkili koridorda eğer baron çıkmak üzereyse, yani şu çıkmak üzereyse bu sefer de ikili koridoru ittirin.
Bu sayede ikili koridoru bu sayede aynı şekilde ya barona gidecekler ya da ikili koridora gidecekler. Yoksa kulelere gider. Aynı şey üst, aynı şey tekli koridor içinde geçerli. Fakat şunu sakın unutmayın. Herhangi bir olay yoksa, yani anormal bir durum yoksa orta koridor her zaman en önemli yerdir. Peki ya neden? Fark ettiyseniz ormancı hem burada hem de burada olabilir. E bu şu demek. Or buradaki ormancı buraya yardım edemez. E buradaki ormancı buraya yardım edemez. Fakat iki tane ormancı da buraya yardım edebilir. Burası bildiğin kolaylıkla geçiş olan bir yer. İkinci olarak da orta koridorda eğer herhangi bir sıkışıklık olursa toplanılabilecek en kolay alandır. Çünkü bütün koridorlara yakın. Fakat alt koridorda bir topla yani ikili koridorda bir toplanma görmeniz zordur. Çünkü tekli koridorda olan kişi oraya gelmesi için bayağı uzun zaman gerekir. Zaten büyük ihtimal ışınlanıp buraya gelir. Dediğim gibi bu şekilde olay. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Anlatıcı, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi bayramlar ve iyi günler.